Yolculuk edelim Alplerin diyarına, Alplerin diyarına. Haydi şimdi gidelim o güzel ovalara, onların diyarına. Doğruluk ve cesaret Alpman'da birleşir.
Alpman'da birleşir.
Melike ileri süren, diğer adı serüven.
Diğer adı serüven.
Baybars'ın yüreği çelik gibi bileği.
Çelik gibi bileği.
Kaç karsa çok zeki, hemen çözer işleri.
Hemen çözer işleri.
Yolculuk edelim Alplerin diyarına, Alplerin diyarına. Haydi şimdi gidelim o güzel ovalara, onların diyarına.
Çenk ve Ok. Daha önce atabiliyordum. Şimdi neden olmuyor? Olamaz. Atamazsam bugün yine kaybedeceğiz.
Nasılsın Melike? Nasıl gidiyor?
İyi.
Hedefi vurabildin mi bari?
Tahminlerime göre Melike bu oyunu kazanırsa durum 1-1 olur. Kazanacağına eminim.
Hadi öyleyse. Bir tane at da biz de görelim.
Şimdi mi?
Yok 5 saat sonra. <laughs> Tabii ki şimdi.
Bu gerçekten harika.
Evet Gülşah, çok iyiydin.
Bu zerde yediğim en güzel şey. Ne? Gerçekten çok lezzetli. Pirinçle yapılan bir tatlıymış. Melike'nin annesi yapmış. Bana da verdiler. İsteyen?
Bakın bana ne oldum.
Ne oldun Baybars?
Ağaç oldum. Yarım saattir Melike'nin ok atmasını bekliyorum. Üstelik karnım zil çalıyor.
Senin karnın ne zaman zil çalmıyor ki Baybars?
Sadece tokken. <laughs>
Madem Baybars çok acıktı, çalışmalara daha sonra devam edelim. Arkadaşımın aç olmasına asla dayanamam. Hadi gidip fırından yeni çıkmış sıcak sıcak ekmek ve annemin nefis peynirinden alalım Baybars.
Sen benim en iyi arkadaşımsın Melike.
Sen de benim. Hadi.
Birdenbire çok iyi anlaşmaya başladılar. Tahminlerime göre ikisi de acıktı. Ya da bir tahminim yok. Gerçekten enteresan.
Peyniri çok seviyorum. Ama en çok sıcak ekmek ve tereyağını seviyorum. Yanında bir de taze soğan. Sen de seviyor musun Melike?
Evet, hem de çok.
Peki ya bal?
Kim sevmez?
Yoğurt da harika bir şey değil mi?
Evet Baybars, yoğurt da harika bir şey.
Üstelik güçlenmemiz için de çok faydalıymış.
Öyle. Evet, işte bizim çadır. Bekle beni. Şenlik için annemler bütün yemekleri büyük çadıra götürmüşler Baybars.
Olamaz. Başkaları yiyip bitirmeden hemen yetişmeliyim.
Herkese yetecek kadar yemek var, merak etme. Asıl ben ne yapacağım? Ok atamazsam ikinci oyunu da kaybedeceğiz. Hı? Bu da ne? Ne güzel şarkı. Tuğrul amca, siz mi çalıyorsunuz?
Evet Melike. Bunun adı çeng. Bir müzik aleti. Kartal Obası bizi ağırlamak için çok güzel yemekler hazırlamış. Biz de şenlikler için müzik aletlerimizi getirdik. Kaplan Obası'nda herkes müziği çok sever ve mutlaka bir enstrüman çalar.
Ne güzel, herkesin bir yeteneği var.
Neyin var Melike? Bir şey mi oldu?
Ben çok heyecanlıyım.
Ok atma oyunu için mi?
Hı hı.
Tek yapman gereken sakin olmak. Mehmet iyi bir okçu olduğunu söyledi.
Ne oldu bilmiyorum. Daha önce birçok kez ok atmayı başardım. Ama şimdi heyecanlanıyorum.
<laughs> Sen de çalmak ister misin?
Ben mi? Nasıl?
Pekala. Çengiyi dik tut ve parmaklarını tellere vur bakalım.
Harika! Bu çok güzel.
<laughs> Tek yapman gereken dikkatini vermek. Gördüğün gibi her şey çok kolay. Ha, bir de doğru nefes almayı unutma.
Doğru nefes mi?
Hı hı. Yayların hepsi hassastır Melike. Yaya dokunurken tereddüt etmemek gerekir. O yüzden güzel bir nefes alıp dikkatini yaptığın şeye vermelisin. Şimdi gitmeliyim. Oyununuz için sabırsızlanıyorum.
Ok atma oyunu başlamak üzere. Kazanacağına eminim. Melike, senin neyin var? Üzgün gibisin.
Alpman ben galiba...
Bu da neydi? Tahminlerime göre bir ayı olabilir. Ayı mı?
Ayı mı?
Ben gidip yardım getireyim. Kaçkar, kıpırdama dostum. Yoksa ayı senin peşinden gelir. Gelirse onu obanın ortasına çekerim. Babanlar onu incitmeden yakalayacaktır. Siz de başka tarafa kaçarsınız.
Ama bu ayı değil.
Bir vaşak yavrusuna benziyor.
Kaybolmuş olabilir. Hadi gidip bakalım.
Biz bakarız, siz kalın. Oyun oynayacaksınız. Birazdan herkes gelir.
Ormanın bu kısmı biraz karmaşıktır. Bence birlikte daha çabuk buluruz. Hem bensiz bulmanız zor olur.
Galiba biri oynamak istemiyor.
Bir an önce bulursak oyuna yetişiriz.
Küçük yavru!
Küçük yavru, neredesin? Nereye gittin?
Küçük yavru, burada mısın?
Küçük yavru, nereye gittin?
Küçük yavru!
Küçük yavru!
Ufaklık!
Nereye gittin?
Küçük yavru, neredesin? Nereye gittin? Nereye gitti?
Bence yanlış tarafa geldik.
Sizin yüzünüzden onu kaybettik.
Bizim yüzümüzden mi? Seni uyardım ama bu tarafa gelmek isteyen sendin.
Ben aşağı inelim dedim.
Hayır, onu Melike dedi. Sen buraya gelmek istedin.
Arkadaşlar, arkadaşlar, tartışmamıza gerek yok. Ayak izleri hala burada. Onu bulacağız.
İzler başka bir hayvana da ait olabilir.
Hayır, bu yavru vaşağın ayak izleri. Büyüklük ve sıçrama aralığı ona ait olduğunu gösteriyor.
Tabii başka bir tane daha yoksa.
Eyvah! Acaba annelerine mi bir şey oldu?
Onu bir an önce bulsak iyi olur.
Tamam, söyle bakalım. Şimdi ne tarafa gidiyoruz?
Şu. Hayır, hayır, şu. Hayır.
Her yol birbirine benziyor.
Melike?
Sanırım bu kez çok yanlış bir yola girdik.
Çok sıcak. Çok sıcak. Ama harika.
Çok yedim ama hala yemek istiyorum.
Baybars.
Emir.
Ekmek mi yiyorsun?
<laughs> Çok güzel değil mi?
<laughs> Harika.
Baybars. Baybars, Emir. Her yerde sizi arıyorum. Obada galiba bir ayı var.
Ne?
Ne? Ayı mı?
Ayı mı?
Ayı mı?
Evet Mehmet amca, Alpmanlara yardım etmeliyiz. Büyük, kocaman bir çalıyı salladı. Hepimiz gördük.
Bizi onların yanına götür Kaçkar.
Buradaydılar. Bu tarafa gitmiş olmalılar.
Atları alalım. Siz burada bekleyin çocuklar.
Olmaz, biz de gelelim.
Ormanın bu kısmı tehlikeli olabilir.
Arkadaşlarımızı bulmak istiyoruz.
Evet, onları bulmalıyız.
Pekala, hep birlikte gidelim.
Melike, hiç iz yok mu?
Ormanın bu kısmına hiç gelmemiştim.
Bu gidişle hava kararacak, yolu hiç göremeyeceğiz.
Harika. Gerçekten harika.
O neydi?
Ha? Kaçın!
İmdat!
Gülşah!
Melike! İyi misiniz?
Bizi duyuyor musunuz?
Duyuyoruz, merak etmeyin.
Bakın burada kim var?
Vaşak yavrusu. Onu bulmuşsunuz. Hiç merak etmeyin. Sizi oradan çıkaracağız.
Söyle bakalım bilmiş çocuk. Onları nasıl çıkaracaksın?
Bana kuşağını ver.
Ne?
Ver dedim. Benimkiyle bağlayıp halat yapacağız. Ve onları yukarı çekeceğiz.
Olamaz, ağlıyor.
Ağlama ufaklık, biz buradayız.
Onu uyutmak için iyi bir fikrim var. Yayını verir misin?
Hayatta vermem. Onu oyunda kullanacağım.
Benim fazla yayım var. Sana veririm. Lütfen yayını ver.
Hey, ne yapıyorsun?
Bekle.
Bu da ne?
Küçük yavru uyusun, uyuyup da büyüsün, yıldızlarda yürüsün. Küçük yavru uyusun, uyuyup da büyüsün, yıldızlarda yürüsün.
Küçük yavru uyusun, uyuyup da büyüsün, yıldızlarda yürüsün. Küçük yavru uyusun, uyuyup da büyüsün, yıldızlarda yürüsün.
Alpman,
Oğuzhan,
Söz verdiğim gibi yayım senindir.
Teşekkür ederim.
Ok atmak için yerlerinizi alabilirsiniz.
Yayların hepsi hassastır Melike. Yaya dokunurken tereddüt etmemek gerekir. O yüzden güzel bir nefes alıp dikkatini yaptığın şeye vermelisin.
Hazır olunca atabilirsiniz.
Yaşasın, tam isabet.
Ve kazanan hem Kartal Obası hem de Kaplan Obası. Oyun berabere.
Yaşasın!
Gülşah, yavru vaşağın yuvasını bulduğumuza çok sevindim.
Ben de. Aslında Melike iyi bir kız.
Ama hala bizim rakibimiz. Unutma bunu.